Koyunlar iyi sıralanmış haliyle. Arkadaşlar köpekler sürüde. Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup ve video beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar bu iki yabancı, bunlar dünden beri burada kalmışlar ve gitmiyorlar. Bunlar gerçekten galiba beni çok sevdiler. <laughs> Ve daha gitmemişler. Şu an buradalar. Bir de hemen beni gördü mü hemen yanıma doğru doğru koşuyorlar. Sanki 10 yıldır bu köpekleri ben ekmek veriyorum. <laughs> Gerçekten arkadaşlar her ikisi de çok tatlı. Ve her ikisi de beni çok seviyorlar. Şu an Cesur da şurada, Gıdı da şurada. Belki şu an sahibi arıyordur bunları ama bulamıyorlar. Sizce hangisi daha güzel? Her ikisi de yavru. Şu beyazı olan 8-9 aylık. Bu diğeri de dişidir galiba. He, bu dişi. Dişi de arkadaşlar bir 9-10 aylık diye düşünüyorum. Hemen hemen diyelim her ikisi de 1 yaşında. Daha yavru. Kırmızı şu an yukarıdalar. Bir de arkadaşlar köpeklerimle arkadaş da olmuşlar. Şu an kırmızı şurada. Diğer iki yavru da burada. George ve Kasap. Onlar az önce şu yöne doğru gittiler. Zaten George hep dağda gezer tek başıyla. Cesur. Bir de arkadaşlar şu an yağmur yağıyor. Havada biraz soğuk. Cesur. Gıdı ve Cesur arada hırlıyorlar.
Koyunlar gittiler arkadaşlar. Biz burada kaldık. Gidelim. Ve bu köpekler beni sahibi gibi görüyorlar. Hiç böyle peşimden ayrılmıyorlar. Koyunlar gittiler. Koyunlar. Beni de bekleyin. Çok da sevimli arkadaşlar. <laughs> Hakikaten de her ikisi de çok sevimliler. Akşamleyin George bunlarla hep dövüşmek istedi. Ben bırakmıyordum. Böyle onlarla sakin sakin George'a sesleniyordum. Sonra öyle biraz anlaştılar gibi. Ama yine de George bunlara katılmıyor. Zaten George benim diğer köpeklerine de fazla takılmıyor. Hep tek başıyla öyle dağda geziyor. İz peşinde. Ama en azından kavga etmeseler yani baya güzel olur. Arkadaş olmasalar da kavga etmesinler yeterlidir. Kavga ettikler mi birbirlerini yaralar içinde bırakıyorlar. Hayvana yazık oluyor. Arkadaşlar bu koyunlar anaç koyunlar. Bunları birazdan eve götüreceğim. Daha diğerleri de arkada geliyorlar. Bu koyunları kuzular var. Diğerleri gelmedi. Birkaç dakika içinde gelecekler. Şu an kuzularını çok özlemişler. Birazdan kuzulara kavuşacaklar. Şu var ya şu hep eve kaçıyor. Onun aklı hep eve koşmak. Biraz alışmışlar artık eskisi gibi eve gitmiyorlar.
Kuzuları için hep eve gidiyorlardı ilk başlarda. 3-4 gün hiç bırakmadık. 3-4 gün sonrasında yavaş yavaş alışmaya başladı. Ve şu an güzel alışmışlar. Şu an fazla eve gitmiyorlar. Koyunlar iyi sıralanmış. Arkadaşlar köpekler sürüde kaldılar. Her iki sevimli de şu an şuradalar. Bana bakıyor. Şu tepenin tam ucunda. Arkadaşlar koyunlar zaten evi biliyorlar. Yine ben bu koyunları eve götürüyorum. Ben eve götürmesem de bunlar eve gidecekler. Yolu iyi biliyorlar. Hafif hafif yağmur da yağıyor şu an. Dur. Çok hızlı bir koyun. Dur lan. <laughs> Çok sevimli değil mi arkadaşlar? Arkadakiler de gelsin. Ona göre biz hareket edelim. Şimdilik bu arada durun. Gitme. Kal orada. Niye gidiyorsun? Hani görmüyor musun? Dur. Şunun boynuzları var. Demek ki arkadaşlar koyunlar sırayı bozmak istemiyorlar. Hareket edelim. Dur. Nereye gidiyorsun senin böyle acelen ne? Tabi yavru evde. Acilen yavrularına kavuşmak istiyorlar. Ondan böyle aceleci koyunlar. Ondan böyle acele ediyorlar.